Özlem Zengin'in önemli kişinin eşi olmak diye soyutladığı kadın mücadelesinin <laughs> aslında nereden nereye geldiğini şöyle kısacık bir görelim, hızlıca bir görelim istiyorum. Ve ekrana birkaç iki parça halinde kadınlar getireceğim. Birkaç alanda nasıl başarı sağladıklarına dair kadınların görmek isteyeceğinizi düşündüğüm fotoğraflı bir albüm getireceğim ekrana. Şimdi burada gördüğünüz birincil fotoğraflar, siyah beyaz çoğu olan fotoğraflar, Türkiye'nin ilk kadın milletvekilleri. Bu fotoğraflarda bu kadınlar önemli kişiler, önemli kişilerin eşleri <laughs> değil. Şimdi bunun altını tabii çizmek lazım. Özlem Zengin biraz tarih kurcalasaydı görürdü herhalde. Kadının derdinin önemli kişinin eşi olmak değil, önemli kişi olmak olduğunu. Bakınız Afyon'dan, Antalya'dan, Balıkesir'den, Bursa'dan, Malatya'dan, Konya'dan, Samsun'dan, Seyhan'dan, Trabzon'dan, Erzurum'dan, Edirne'den, Türkiye'nin dört bir yanından, Diyarbakır'dan milletvekili çıkarmış. Kadınlar seçme seçilme hakkını Türkiye'de dünyaya kıyasla çok daha erken aldılar ve seçme seçilme hakkını kullanmak üzere de harekete geçtiler. 1950'li yıllarda çok partili hayata geçişte de bunun hemen sonuçları alındı. Ondan öncesinde de alınmıştı ama şimdi bir diğer fotoğrafa bakalım. Çok uzatmak istemediğim için hızlıca geçiyorum. Bir diğer fotoğrafa baktığımızda gördüğümüzse Türkiye'de ilkler sevgili dostlar. Türkiye'nin ilk kadın öğretmeni Fatma Refet Angın. Türkiye'nin ilk kadın gazetecisi Feraceli. Türkiye'nin ilk kadın arkeoloğu Jale İnan. Türkiye'nin ilk kadın tiyatro oyuncusu Afife Jale. Türkiye'nin ilk kadın avukatı Süreyya Ağaoğlu. Türkiye'nin ilk kadın doktoru Safiye Ali. Türkiye'nin ilk kadın mimarı Leman Cevat Tomsu. Türkiye'nin ilk kadın veterineri Sabire Aydemir. Türkiye'nin ilk kadın heykeltıraşı. Türkiye'nin ilk kadın ralli pilotu. Türkiye'nin ilk kadın savaş pilotu. Türkiye'nin ilk kadın pilotu Bedriye Tahir Gökmen. Efendim, Türkiye'nin ilkleri. Daha kimler kimler. Şimdi ben bu konuları araştırdığım için biliyorum. Fotoğraflı olmadığı için ve şu an karşınıza hani bir de ben gündem yayını yaptığım için bu kadar uzatamayacağım konuyu ama Türkiye'nin ilkleri saymakla bitmiyor kadınlar açısından baktığınız zaman. O ne kadar kıymetli, öyle ilk olmak sadece vitrine oturtmak da değil. O kadar önemli çalışmaları var ki. Mesela onlardan birisi Türkiye'nin ilk sendikacılarından biri Leman Sersükan. Onun kitabından ve ondan bahsetmiştim. Annemin ilk öğretim eğitimi alırken öğretmen okulunda öğretmenlerinden birisi. Sürgün yiyen bir kadın, sendikalı olduğu için düşünün yani. Kendi romanını kendisi yazdı. Bursa'da Nilüfer Belediyesi dağıttı. Hatta Halk TV'deyken onunla söyleşi falan da yapmıştım. Lemaser Sükan eğer yaşıyor ve haberdar olursa, sevenleri ona duyurursa çok sevinirim, ellerinden öperim efendim. Bursa'da da karşılaştık bu arada. İmza gününe Ceyhun İrgil'le gittiğimizde sağ olsun öyle bir organizasyon yapmışlardı. Orada kendisiyle de yüz yüze tanışma fırsatım da olmuştu. Şimdi Lemaser Sükan mesela bir kadın sendikacı, öğretmen aynı zamanda. Sürgünlerle Türkiye'nin dört bir yanını gezmiş ve birçok çocuğa değmiş, annem dahil onları yetiştirmiş bir kadın. Ya da ara ara size bahsettiğim, müsaadenizi rica ediyorum hemen. Ara ara size bahsettiğim, madem yeri geldi, daha önce düşünmemiştim ama ilkler derken görmek isteyeceğinizi düşünüyorum. Behice Boran mesela. Behice Boran Türkiye'nin düşün tarihinde sosyolog kendisi, bir öğretim üyesi, siyasetçi, ilk milletvekillerinden, sosyalist milletvekillerinden. Behice Boran mesela, değil mi? Hani o kadar sayabilirsiniz ki mücadele kadın deyince. Şöyle bir hızlıca geçelim sevgili dostlar. Size daha önce 8 Mart için hazırladığım bir sunudan bahsettiğim ve bu sunudan bir takım kadınlar getireceğimi söyledim. İşçi kadınlar, benim yaptığım sunum 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde emekçi kadınlar olduğu için onlardan bahsetmek istiyorum size. Mesela görelim birkaç fotoğraflı kadın mücadelesinden unsurlar diye ekrana hazırladım. Osmanlı'dan gelen bir mücadele var. Özlem Zengin'in bilmediği, önemli kadın, önemli kişi eşi olmanın haricinde gündeme gelen bir mücadele var. Ekrana 3 fotoğraf aldım. Bu 3 fotoğraf Türkiye Cumhuriyeti kurulmadan önce Osmanlı'da yaşanan kadın hareketine dair fotoğraflar. Birisi Uşak'ta 1500 kişi 1908'de kadınlar, fabrika işçisi kadınlar eylem yapmışlar. Fabrikayı başlarına yıkmışlar Uşak'ta. Hakikaten fabrika basmış, makineleri tahrip etmişler, yün iplikleri yağmalamış, ortalığa saçmışlar. Fabrika binasını ateşe vermeye kalkmışlar. 14 Müslüman kadın tutuklanmış, kadın eylemi tutukluların salıverilmesiyle sona ermiş. Sebep ne? Uşak'ta kadın işçiler farklı bir fabrika kurulmuş, mekanik bir fabrikaymış ve işlerinden olacaklarmış. 3 gün süreyle Uşak'ı resmen tabiri caizse eylem alanına çevirmişler. Bakın Osmanlı 1908. Türkiye'de kadın hareketi dediğimiz sırada yine görmemiz gereken fotoğraflardan birisi önce Tanzimat, sonra da Meşrutiyet dönemi kadın hareketidir. Mesela Osmanlı'da kadınların çalışma yaşamında iki yerine baktığınızda ilk grevi görürsünüz. İlk grev 1913-15 yılları arasında sanayi sayımında kadın istihdamı %20'ler düzeyindeymiş sevgili dostlar.
Kadın istihdam 1913'teki oranı. 1915'te %30'a hızla artıyormuş bakın kadın istihdamı. İlk grev derken 50 kadın işçi de 1876'da grev yapmış bu arada. Ondan da bahsetmeden geçmeyelim. Yine bir hazırlık yapayım. Hemen birkaç fotoğraf daha ekrana alayım. Kadın hareketi deyince bu fotoğraflar anlatıyor aslında diye düşünüyorum. Özellikle Tanzimat ve Meşrutiyet'in çok katkısı var elbette kadın hareketine Osmanlı'da. Ama ondan önce özellikle şunu da vurgulamak lazım. Bütün dünyada bir kadın hareketi var. Şimdi Osmanlı mirası dediğiniz yerde iki fotoğraf daha koyayım. Ondan sonra ekrana, ondan sonra Cumhuriyet dönemine geçelim. Şimdi ilerici gerici çekişmesi Osmanlı mirası diye bir başlık açmıştım ve o başlıkta Osmanlı'da da tartışılan kadının yeriyle ilgili tartışmaya dikkat çektim. Ve 1913'teki telgrafhanede memur olabilme eyleminde bulunan kadınların devlet o yetkiyi veriyor ama alınmıyorlar. Alınmadıkları için de eyleme geçiyorlar. Bunun fotoğrafını yansıtırken şunu vurgulamak istedim. Direnip başarmaya vurgu yaparken öncü kadınlar erkeklerle birlikte büyük bir kavganın içindeler her zaman. Osmanlı'daki değişim hareketi iki kutuplu tartışmayı güncel kıldı. Batılılaşma yanlılarına göre kadının konumu geri kalmışlığın önündeki en önemli sebepti ve batıcılar kadının toplumsal yaşama katılımını savunuyordu. Gelenekselcilerse bunun manevi değerlere saldırı olduğunu düşünüyorlardı. Bakın ta Osmanlı'dan devraldığımız bir tartışmayı sürdürüyoruz hala. Osmanlı'dan devraldığımız kadının yeri, aile, anne vesaire gibi tartışma ta oraya 100 sene öncesine dayalı zihinlerle bugün bizim önümüzü kapatmaya çalışıyorlar. O 100 sene öncesinin zihnine, 100 sene öncesinin geleneksel gerici tartışmalarına, o gelenekselliğe o dönem karşı çıkan bir Osmanlı kadını, Türkiye Cumhuriyeti'nin de yine önemli kadınlarından birisi. Halide Edip ekranda. Halide Edip kitaptan da hatırlayacaksınız. Kadın hareketini orada iyi çalışmıştım ben. Halide Edip'i anlatırken. Osmanlı'da erkekler gibi oy kullanma, çalışma, eğitim gibi haklar edinebilmek için verilmiş mücadelenin öncü isimlerinden birisi, o öncü kadınlarından birisi Halide Edip adı var. Türkiye Cumhuriyeti kadınları seçme seçme hakkını kendi kendilerine Atatürk verdi diyemeyiz. Haksızlık olur. Kadınlar kendileri aldılar ve alırken de Cumhuriyet döneminde de bir mücadele verdiler. Şimdi sevgili dostlar, o mücadeleyi de görmenizi istiyorum lütfen. Şimdi şu kadına özellikle vurgulamak istedim. Bir saniyenizi rica ediyorum. Evet, şu kadına bir dikkat eder misiniz lütfen? Bakın bunlar çok az biliniyor Türkiye'de. Öyle kendiliğinden seçme seçilme hakkı verilmedi. Ortada kadın vardı çünkü. Kadının adı yok değildi. O kadınlar vardı ve o hakları aldılar. Lütfen.
Bilelim bunu. Şimdi mesela bir kadın yine karşınıza getirmek istiyorum. Kadınlar Birliği diye, Türk Kadınlar Birliği diye bir örgüt var sevgili dostlar Cumhuriyet'in ilk yıllarında. 1923 yılında Kadın Halk Fıkrası'nı kuran Nezihe Muhittin'i tanır mısınız mesela? 1924 yılında Türk Kadınlar Birliği'ni kurdu. Çünkü kendisine parti kurma hakkı verilmedi. Biliyor muydunuz bunu? Nezihe Muhittin kadın haklarını savunmak üzere parti kurmak istiyor. Kadınların siyasi ve sosyal haklarını kazanmak, siyasi temsil mücadelesiyle kadın haklarını savunabilmek istiyor. Partileşmesine izin verilmediği için kadınların Nezihe Muhittin de 1924 yılında Türk Kadınlar Birliği'ni kuruyor. Orada mücadele ediyorlar. Biliyor muydunuz bunu? Şimdi ne enteresan insanlar var yani, kadının adı bilmem ne falan diye tartışıyorlar şu devirde. Şimdi Duygu Asena başka bir şey söylüyordu. Siz buradan alıp da önemli kişinin karısı olma mücadelesine <laughs> konuyu indirgediğiniz zaman karşınızda biz kadınları bulursunuz. Höst diyorum. Höst. O ne yani? Türkiye'de ilk 8 Mart anmasına dair fotoğrafı da göstereyim size. Bu çalışmada kullanmıştım. Yapılan araştırmalarda görünen o. 1975'te ilerici kadınlar 8 Mart anmasıyla Ankara'da fotoğraf vermişler. Özür diliyorum, 1921'de ilk siyah beyaz fotoğraf. 1921'de kadınların, komünist kadınların 8 Mart toplantısından Ankara'dan bir görüntü. Bir diğeri de yine bir fotoğraf yine kadınların. Bu da 1975'in fotoğrafı. 1930'lardan 70'lere dek dinamizmini yitiriyor kadın hareketi. Çünkü modernlik algısı tartışmaları farklılaşıyor. Kadının aileyi temsil etmesi noktasında o söylenen klasik gerici tartışmalar etkisini göstermeye başlıyor vesaire vesaire. Şimdi ise sevgili dostlar, bir konuyu kapatmadan önce, bu haber analizi kapatmadan önce şuna dikkatinizi çekmek istiyorum. Kadın hareketi capcanlı, hala mevzi kazanma derdinde, mevzilerini kaybetmeme derdinde ve şu dönemde 18 yıllık AKP iktidarı döneminde kadının adı maktul hale geldiği için, kadını öldürdükleri için, kadın cinayetlerine sistem olarak zemin hazırladıkları ve buna engel olmadıkları için çok ciddi bir mücadele alanı, dinamik bir mücadele alanı olduğunu düşünüyorum ve dikkatinize şu başlıkları da koymak istiyorum. Dikkatinizi şu başlıklara da çekmek istiyorum. Bir kere ilerici gerici, geleneksel modern çekişmesi kadınlar için büyük tehdit olmayı sürdürüyor. Osmanlı'dan günümüze kadar aynı gericilik hala kadınlar için büyük tehdit olmayı sürdürüyor Ve şu güncellikte kadın hareketi kendini özetliyor. Birincisi şu günlerde yeni gündeme gelecek olan çocuk yaşta evliliğe karşı. İkincisi zayıflatmak istedikleri, yok etmek istedikleri İstanbul Sözleşmesi'ne karşı iki mücadele alanı var kadınların, kadın dinamiğinin şu anda. Altını çiziyorum. Bakın meclise tekrar getirmek istedikleri cinsel istismar, çocuklara yönelik o erken yaşta evlilik meselesi ve bir diğeri de İstanbul Sözleşmesi. Bu iki başlık altında kadın hareketi dinamik bir şekilde mücadelesini sürdürmektedir. Nokta diyorum ve sabrınıza teşekkür ediyorum. Güncel tartışmalara geri dönüyorum.